Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın makrome ve makrome kek ipiyle hazırladığım deniz kabuğu clutch çantamızın yapımını tarif edeceğim. Çantamızı yakından görelim. Makrome kek iple çalıştığım deniz kabuğu clutch çantamız. Bunu sizinle birlikte baştan sona kadar öreceğiz. Diğer yeşil renkli olan çantamızda yine aynı sayılarla aynı teknikle ördük. Hiçbir fark yok. Sadece biri düz renk makrome, diğeri de kek makrome. Çok güzel renk geçişleri var bakın. Diğer tarafı da bu şekilde. Birçok renk seçeneği var. Makrome kek ipin spagettiyarn.com adresinden bakabilirsiniz. Çok kullanışlı ve çok şık bir model oldu. Bakın bu şekilde takçık diyebileceğimiz çok hafif bir çanta oldu. Bu çanta için bir adet spagetti yarnı makrome kek ipini kullandım. Yine diğeri için de aynı şekilde bir adet makrome ip kullandım. Ağırlığı yaklaşık 200 gram. Bir adet makrome ipten çok az artıyor. Ağırlığı da dediğim gibi 200 gram ağırlığında. Ölçüsü eni 27 santim, boyu 20 santim oldu. İçi de oldukça geniş. Ben burada astar dikimi vesaire göstermedim ama sizler bakın bunun içerisine bir çıt çıt dikebilirsiniz ya da astar ve fermuar yaptırabilirsiniz ya da yapabilirsiniz. Çok şık ve çok güzel olacaktır. Bu yazın trendlerinden olacağını düşündüğüm modellerden bir tanesi. Bakın tek rengine de yakından şöyle bakalım. Tek renkle de çok şık ve güzel duruyor. İkisi de tercih edilebilir. Diğer tarafı da bu şekilde. Çok şık ve çok güzel. Ben çalışırken çok keyif aldım. Yapımı da gerçekten çok çok kolay ve keyifli. Tamamen sık iğneden oluşan kolay bir model. Detaylarını da adım adım sizinle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçelim. Yarn makrome kek ipimi aldım. İpimin dokusu yakından bu şekilde. Ben bu çantamda şimdi makrome kek ipi kullanacağım ama tek renk olan makrome iplerden de kullanabilirsiniz. Tığ numaram da 3 olacak. Zincir çekerek başlayacağız. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne nasıl yapılır detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu şekilde bir yuva oluşturup doladığımız ipi oluşan yuvadan geçirerek ilk zincirimizi çekiyoruz ve bu ilk zincir kilit zincirimiz oluyor. Sonrasında zincir çekmeye başlıyoruz. Yalnız burada dikkat edeceğimiz en önemli konu zincirlerimiz gevşek olmayacak. Ördüğümüz ayardan belki birazcık daha sıkı olacak.
Toplamda 71 adet zincirimiz olacak. Ve çekeceğimiz zincirler gevşek değil, ördüğümüz ayardan bir tık daha sıkı olacak şekilde burada zincirlerimizi çekeceğiz. Bunun sebebi, bakın burada şu sarı ile başladığım nokta benim başlangıç sıram. Burası başlangıç noktam, etek kısmı yani. Buradan örerek devam ettik. Zikzaklarımızı oluşturduk. En son zikzaklarımızı burada topladık bakın. Burası bitiş noktam. Hatta şurada ben ipimi kestim. Henüz düğüm de atmadım bu noktada. Şimdi zikzakları topladığımız noktada bakın burası çantamızın alt kısmı olacak. Zikzakları topladığımızda şurada bir kavis oluşuyor bakın. Bu kavisin çok fazla olmasını istemediğimiz için, çok aşırı böyle bir kavis olsun istemediğim için bu noktayı ben elimi birazcık sıkarak ördüm. Yani biraz sıkı başlayarak ördüm. Sonrasında normal ayarda örmeye devam ettim. Ama bu başlangıç sıraların birkaç sırada olmak üzere elim birazcık sıkı devam ettim. Sıkı bir şekilde ördüm. Eğer eliniz gevşekse tığ numaranızı küçültebilirsiniz. Ben elim gevşek 3 numara kullanıyorum. Biraz da sıkarak ördüm. Tığ numaramı değiştirmedim ama sıkarak örmek sizi zorluyorsa tığ numaranızı 2,5'da yapabilirsiniz. En azından şu birkaç sırada bu tığ numaranızı küçülterek ya da elinizi sıkı tutarak örmenizde fayda var ki şu kavis çok fazla böyle açılma yapmasın. Burası zikzakları topladığımızda çok fazla açılma yapmasın. Şimdi bu yüzden zincirlerimizi çekerken başlangıç zincirlerimizi birazcık sıkı örüyoruz. Şimdi bu zincirleri 71'e tamamlayalım. 71 tane zincirimi çektikten sonra çektiğim 71. zinciri bırakıyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. İlmek çıkardım. 2 ilmeğim var. Doladım. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğne oluşturdum. Bir sonraki zincire batıyorum. İlmek çıkardım. 2 ilmeğim var. Doladım. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğne oluşturdum. Şimdi burada başlangıçta 2 adet sık iğne ile başladık. 2 tane sık iğneden sonra bakın 3. batacağım noktaya 3 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, tekrar aynı boşluğa 3. Bu noktada 3 tane sık iğnemizi ördük. 3 tane sık iğnemizi ördükten sonra bir sonraki zincire batıyoruz. 5 tane sık iğne örüyoruz sırayla. Bakın burada bir artırma yaptık. 2 sık iğne, 3 tane aynı noktaya sık iğne, sonra sırayla 5 tane sık iğne örüyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğneden sonra burada bir eksiltme yapacağız. Alttaki zincirden 1, 2 tane boşluk atlıyoruz. Üçüncü boşluğa batıyoruz. İlmek çıkardık. Sık iğne örüyoruz. Bakın alttan 2 tane zincir atlayıp üçüncü zinciri sık iğne ördük. Burada artırma yaptık. Zikzak yukarı doğru. Eksiltme yaptık. Bakın aşağı doğru. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Bu iki tane zincir atlayıp üçüncüye sık iğne ördük. Bu sık iğneyi de sayıyoruz. 1, bir sonrakine 2, 3, 4, 5 tane sık iğne örüyoruz sırasıyla. Her gelen boşluğa bir tane olacak şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemizi ördük. Şimdi bu noktada bir sonraki zincire 3 tane sık iğne örüyoruz. Artırıyoruz. 1, aynı boşluğa 2 ve aynı boşluğa 3. sık iğne. Şimdi tekrar 5 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğnemizi ördük. Bakın artırmadan sonra eksiltme yapacağız. Arada 5 tane sık iğnemiz var. Şimdi 2 tane zincir atlıyoruz. 1, 2 zincir atlayıp 3. zincire batıp tekrar 5 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Eksiltmeden sonra artırma yapacağız. Arada 5 tane sık iğnemizi ördük. Bir sonraki zincire 3 tane sık iğne yapıyoruz. 2 ve aynı zincire 3. sık iğne. Şimdi tekrar 5 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne. Artırmadan sonra eksiltme yapıyoruz. 1, 2 zincir bırakıp 3. zincire batarak sık iğne örüyoruz. Bakın zikzaklarımız bu şekilde oluşuyor. Burada farklı olan sadece başlangıç kısmında 2 tane sık iğnemiz var. Artırma yaptık, 3 tane battık. 5 sık iğne, 2 tane eksilttik zincirlerden. 2 tane atlayıp 3.'ye batarak 5 tane sık iğne. Tekrar artırma, 5 sık iğne eksiltme. Bu şekilde devam ederek zikzaklarımızı sıra sonuna kadar oluşturacağız. En son yine bakın artırma sık iğnemiz olacak ve 2 tane sık iğne ile biteceğiz. Yani baştaki yaptığımız işlemin aynısını sonda yapmış olacağız. Biz şimdi zikzaklarımızı oluşturarak sıra sonuna kadar devam edelim. Sonrasında birlikte örmeye devam edeceğiz. Sıramızın sonuna geldik. Bakın burada artırmayla başladık. Artırma, eksiltme, artırma, eksiltme şeklinde devam ediyoruz. Burada kaç tane noktamız var? Alt kısımları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane eksilttiğimiz nokta var. Şimdi burada Bakın son noktaya geldik. 2 adet zinciri atlayıp 3. zincire batıp 5 adet sık iğneyi ördükten sonra bir sonraki zincire 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 tane sık iğnemizi ördük. Sonrasında kalan 2 tane zincirimiz var. Başta hatırlayalım. 2 tane sık iğne ile başlamıştık. Burada 2 zincirimiz kaldı. 2 tane sık iğne ile bitiriyoruz. Artırma yaptık. Şimdi 2 tane sık iğne örerek bitirdik. İkinci sık iğneyi de son zincirimize örüyoruz. Bir sonraki zincir kilit zincirimiz. Sizler bu çantayı daha büyük yapmak isterseniz eğer fazla fazla zincirlerinizi çekersiniz. Yine bu şekilde başlayarak arada bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane aşağı doğru bakan sivri noktalarımız var. Bunları ben 5 tane yaptım ama sizler daha fazla da yapabilirsiniz. Bunu büyütebilirsiniz. Temel mantık bu şekilde başlıyor. Bu aradaki zikzak sayılarını artırabilirsiniz. Başlangıçlar bu şekilde olacak şekilde aradaki zikzaklar artabilir. Daha büyük boyutlarda bir çanta yapmak isterseniz. Şimdi nasıl devam edeceğiz? 2 tane sık iğneden sonra ben dönüşlerde zincir kullanmıyorum. Kenarların bakın hem muntazam düzgün olması için bu şekilde zincir çekmeden dönüşler yapacağım. Bakın son sık iğneyi ördük. İlmeği hafif esnetiyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. Ters kısmından. Bu sırada artık bundan sonra batacağımız noktalar, bakın ilmeğimin olduğu başak şeklinde duran nokta var. Yani ipimin geldiği nokta. Bu noktanın tek kanadına batıyorum bakın. Dışarı doğru duran tek kanadına batıyorum. İlmek çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. Başlangıçta zincir çekmiyoruz. Hemen gelen ilk noktaya batarak ilk sık iğnemizi örüyoruz. Bir sonraki noktaya geliyoruz. Bakın burada arka tek kanat dışarıda duran buradaki noktaya batıp ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Şimdi 2 ile başladık. Başlangıçta 2 tane sık iğnemiz vardı. Her sırada artacak artık. Bu sırada 3 tane sık iğne ile başlayacağız. Bakın 3. noktaya batıyorum. 3. nokta aslında bu artırdığım noktanın 3. sık iğne bakın. 3. noktaya da batıp 3 tane sık iğne ördük. Bakın ilk sık iğnenin başak şeklinde duran noktası, yani şu kısımları, bakın burada biraz başlangıçta zincir olmadığı için aşağı doğru eğimli görünüyor. Bu bizi yanıltmasın. Burası bakın başak şeklinde duran 1, 2, 3.
Sık iğne, yani burada 1, 2, 3 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 3 tane sık iğneden sonra bakın artırma yapmışız. Burada artırma yapacağız. Eksiltme yaptığımız noktalarda eksiltme, artırma yaptığımız noktalarda artırma yapacağız. Şimdi 3 tane sık iğneden sonra yine bakın arka tek kanatlara batıyoruz. Böyle başak başak duran noktaların bu kısımlara batarak sık iğne örüyoruz. 3 tane sık iğneden sonra bu noktaya 3 tane sık iğne örüyoruz tekrar. Artırma yapıyoruz. 3 sık iğne ile başladık. 4. noktaya 3 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3 tane aynı noktaya sık iğnemizi ördük. Şimdi 5 tane sık iğne öreceğiz. Yine aynı noktaları batıyoruz. Arka tek kanatları 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sık iğneden sonra zincirde ne yapıyorduk? 2 zincir atlayıp 3. zincire batmıştık ilk başladığımız sırada. Burada da aynı mantık. 5 tane sık iğnemizi ördükten sonra 1, 2 tane nokta atlıyoruz. 2 tane sık iğne atlıyoruz. 3. sık iğnenin tek kanadına batıp 5 tane sık iğne örmeye başlıyoruz. Bakın eksildi. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğnemizi ördük. Mutlaka sayarak devam edin şaşırmamak için. Bakın eksiltmeyi yaptık. 2 tane nokta atladık. 3. noktaya sık iğne 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne. Şimdi burada bakın artırma noktası, artırma yapacağız. Bir sonraki boşluğa 1, 2, 3 tane sık iğne örüyoruz. Bir sonraki noktaya 5 tane sık iğne devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğnemizi ördük. Yine 1, 2 boşluk atlayıp 3. boşluğa batıyoruz. Ve 5 tane sık iğne devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın artırma yaptığımız noktada artırma, eksiltme yaptığımız noktada eksiltme yaptığımızda bize bu zikzak görüntüyü veriyor. Şimdi burada farklı olan ne var? Burada artacak olan kenarlar var. Ortalar hep aynı devam edecek. Arada 5 sık iğne, eksiltme noktasında eksiltme, artırma noktasında artırma ve aralarda hep bu noktalarda 5 tane sık iğne var. Fakat başta 2 tane sık iğne ile başlamıştık. Başta ve sonda 2 tane sık iğne ile başlamıştık. Bu her sırada bir tane bir tane artacak. Mesela bu sırada 3 oldu.
Devam ediyoruz zikzakları örmeye. 3 tane sık iğne ile bitireceğiz. Sonrasında bir üst sıraya geçeceğiz. Bu sıra 4 olacak. Bir sonraki sıra 5 olacak. Bir sonraki sıra 6 olacak. Bu köşe noktası artmış olacak. Yani bize bakın 2 ile başlamıştık. 2, 3, 4, 5, 6. Bu noktalar hep arttı. Başlangıç ve bitiş noktaları görmüş olduğunuz gibi orta zikzak devam ediyor. Kenarlarda iki sık iğne ile başladığımız nokta her sırada bir tane sık iğne olacak şekilde artıyor. Ta ki biz 19 sık iğne olana kadar devam edeceğiz ama burada şu önemli. Özellikle yeni başlamışsanız dönüşleri nasıl yapacağız? Bu önemli. Şimdi burada ben 5 tane sık iğne aynı noktaya 3 tane sık iğne artırma yaparak devam edeceğim. Aralar 5 sık iğne, eksiltme artırma şeklinde devam edecek. Burada gösterdiğim gibi. Şimdi sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonuna nasıl batacağız ve bir üst sıraya nasıl devam edeceğiz? Bunu birlikte örelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şimdi 5 tane sık iğneden sonra burası artırma noktamız. 5 adet sık iğneden sonra bir sonraki noktaya 3 tane sık iğne örüyorum. 2 ve 3. Şimdi burada son 3 tane nokta kalacak. 1, 2, 3 tane batacağımız nokta var. Hemen bunların arka tek kanatlarına batarak 3 tane sık iğne ile bitiriyorum. Bakın ikinci sıradayız ve 3 sık iğne ile başlamıştık. 3 adet sık iğne ile bitiriyoruz bakın. 3 tane sık iğne ile bitirdik. Şimdi başlarken yine ilk ikinci sırada yaptığımız dönüşün aynısını tekrar ediyoruz. Yapalım birlikte. İlmeğimizi yine yeteri kadar esnetiyoruz. Örgümüzü çeviriyoruz. Gelen ilk noktaya bakın, ilmeğin olduğu başak şeklinde duran noktaya batarak arka tek kanadını alıyoruz. İlmek çıkardık. Sık iğne 1. Bir sonraki noktaya batıyoruz. 2. Bir sonraki noktaya batıyoruz. 3 ve bir sonraki nokta 4. Alt sırada 3'tü. Şimdi bu sırada 4 oldu. 4 tane. Bakın şöyle baktığınız zaman 4 tane sık iğne burada örmüştük. 1, 2, bakın şöyle önden göstersem daha net belli olacak. Burada 3 tane sık iğne örmüştük. 1, 2, 3 tane sık iğne. Bunun bakın en sonuncusuna 4. sık iğne örüyoruz. Yani burada bir artırma olmuş oluyor. Sonrasında tam ortasına gelen sık iğne, yani 1, 2, 3 tane sık iğne vardı. Bu ikinci sık iğneye artırma yapıyoruz. Sonra buradan 5 tane örüp buradan 2 tane atlıyoruz ve devam ediyoruz. Mantık bu şekilde. Bu kenardaki artma noktası bu üçlü sayesinde oluyor. Şimdi alt sırada 3 tane sık iğne vardı. Bu sırada 4 tane sık iğne oldu. Şimdi bir sonraki noktaya bakın artırma noktamız. 3 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2 ve 3. Sonrasında devam ediyoruz. 5 tane sık iğne. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın battığımız noktalar hep aynı. Tek kanatlara batarak devam ediyoruz. 5 tane sık iğneden sonra 1, 2 tane atlıyoruz. 3. noktaya batıp tekrar 5 tane sık iğne örüyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Sonrasında artırma yapacağız. Bakın mantık tamamen bu. Artırmada artırma, eksiltmede eksiltme yapıyoruz bu noktalarda. Eksiltme 2 tane atlayarak artırmada aynı noktaya 3 tane sık iğne örerek devam ediyoruz. Eksiltmeden sonra burada artırma yapacağım. Tekrar aralarda 5 tane sık iğne var. Bu ara zikzakların olduğu noktalarda 5 tane sık iğneler hep sabit. Sadece sayısı değişen noktalar başta ve sonda. 2 tane sık iğne ile başlamıştık. Bir sonraki sırada 3 oldu. Bir sonraki sırada 4 oldu. Şimdi 4 ile başladık. Zikzaklarımızı öreceğiz. 4 tane sık iğne ile bitireceğiz. Sonra 5 tane olacak bu sık iğne. 4 ile bitirdik. 5 ile bir üst sıraya geçip 5 tane sık iğne öreceğiz. Yine artırma ve zikzakları örerek bir sonraki sıranın sonuna kadar devam edeceğiz. Bu şekilde bu kenarda 2 sık iğne ile başladığımız sık iğne sayısı 19 tane olana kadar devam ediyoruz ve bu arada zikzağımız da büyümüş olacak. Umarım mantık tam net bir şekilde anlaşılır olmuştur. Anlatabilmişimdir. Kenarlardaki sık iğne sayısı 2 ile başladığımız sık iğne sayısı karşılıklı 19 adet sık iğne olacak şekilde zikzağımızı büyütüyoruz. Büyüttükten sonra birlikte örmeye devam edeceğiz.